İlmek ilmek keşke yıkasaydım. Kapıyı kapat, camı kapat, kapıyı kapat.
Yıkadım onu. Yıkadım yıkadım.
Hmm. altı nokta altı milyonumuz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. No speak English. Olmamış mı saçlarım? Saçlarım olmuş mu? Ha?
Gözükmüyor ki abla.
Bir yarım makyaj falan yapayım, böyle story atayım, öyle bak. Şu an makyajsız böyle garip duruyor.
Üstümü kirletme.
Şu an kabardı saçlarım. Kabardı, sürekli toplayıp bozuyorum, toplayıp bozuyorum.
Ama kuaförcüm verdi ne işe yarıyormuş? Çok işe yarıyormuş.
Hmm.
Ama o da güzel oldu.
Normalde gri istiyordum. <laughs> Bu renk oldu. Çünkü gri biraz şey olur dedi. Akar dedi.
Hiç çok kötü. İncilmişsin kadın. Mavi.
Oha lan.
Ne oldu?
<laughs> Herkes şey yazıyor. Instagram D M'lerime falan baktım. İstek kutusuna. Kullandığın ilaçların linkini verebilir misin diye. Arkadaşlar ben kortizon kullanıyorum ve kortizonu doktor vermeden alamazsınız. Ve ağır bir ilaç. Ve tatlı ve tuzlu yemek yiyemiyorsunuz. Yiyemediğiniz halde kilo aldırıyor. Ve inşallah on gün sonra bitecek, ilaçlar kullanmayacağım.
Artık şeker yiyebilirsin, tuzlu da yiyebilirsin. Dolapta, dolapta pasta var.
Asa için teşekkürler.
Getireyim birazcık ya.
Defol git. Survivor'da İsmail'e oy verdim. sıfır sıfır nokta sıfır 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 kalp.
He?
Ben Survivor'ı hiç izlemedim ama İsmail'e herhalde karısı aldatmıştı. Çok kötü oldum. Ondan sonra ben de ona oy verdim. Yusuf teşekkür ederim.
İnsanlar şu anda seni izlemekten bıktı. O ses duyunca.
Sevgilim mi nerede? Ne? Yok ki.
Dırıdım, dırıdım.
Yok.
Ay başım çok ağrıdı.
Fuya teşekkür ederim. Arkadaşlar şeftali nasıl tikiniz olabilir ki? Dışı kıllı diye mi?
Hayır, ses yapıyorsun ya abla. Gizli saklı buluşmalar.
Hmm, çok güzel şeftali yerime. Beyaz şortuma damlayacak.
Damlamasın, dikkatli de ona.
Yavuz teşekkürler. Thank you. Oha lan gözlerimin rengiyle saçlarım aynı olmuş.
He?
Değil mi?
Bakayım.
Sonra bakarsın sen.
Tamam. Abla, dün için nasıl bir elbise aldın?
Instagram story'ime attım. Şeyi gördünüz mü? Bir hesap açtım. Yeşim alt tire R S M I bir. Öyle bir şey olması lazım. Instagram story'ime attım zaten. Oradan beni takip eden bütün fanlarımın hepsine G T yapıyorum. Hepsini takip etmeye çalışıyorum olabildiğince.
O yani yedek hesap.
Ve oradan komik videolara ya da kamera arkalarını falan paylaşacağım.
Ay.
Yanımdaki kız kardeşim.
Ama senin yüzünden öldüm. Sana bakarken öldüm.
Kürtçe konuşmasını bilmiyorum. Yeşim falan aşkım çok teşekkür ederim.
Yeşil.
Belinay teşekkür ederim aşkım.
Gizli saklı buluşmalar.
TikTok profilimde Instagram'ım yazıyor. Bakın Instagram'ıma girin. Instagram story'ma bakın orada ya.
Gizli saklı.
Yeşim falan aşkım teşekkür ederim. Belinay teşekkür ederim.
Hadi kiraz sığdırma yarışı yapalım arkadaşlar. Bir,
<laughs> Kiraz zaten doldu direkt, şuna bak.
iki, üç, dört,
Dört ben sayarım. Beş.
beş,
<laughs> Altı.
altı,
Yedi. Kusma. Sekiz.
Nasıl?
<laughs> Kabuklarını çıkart istiyorsan. Sekiz.
Olsun.
Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. Abla bence daha sığdırma. Şişçin. On dört. On beş. On altı. Tamam, on altı da bitti. Ha. On yedi. Tamam, on yedi bitti. Dikkatli ol.
Hı hı.
Tamam ya, onları kabuklarını çıkart şimdi.
Çekirdeklerini çıkartıyorum.
Çok güzel çıkıyor.
Aa.
on yedi tane çıkartmam lazım.
Yanaklarım acıdı. Hmm. Mehmet Kostüm teşekkür ederim.
Allah bak, gözlük yaptım, kendime bir tane hareket bul.
Bu kadar bu kadar var. Bir, iki, üç.
Sayacağım ben. Bir, iki, hemen dört, üç, üç, dört, beş, altı, yedi,
Üç, üç.
Aa, yeni hediye. Ha.
Teşekkür ederim.
Yunan kostümü.
Hmm.
Teşekkürler. sekiz. Hadi. dokuz.
Çok mu?
Çürük mü o? Bırak onu.
Çok mu?
Çürük. on. on bir. on iki. Hadi rekorunu geçmeye çalış. on üç. on dört. on dört oldu şu anda. Hadi. Hadi hadi on geç.
Midem bulandı, midem bulandı.
Tamam o zaman daha yeme. Ay demiş. Sen sen. Ellerini dokunma. Ellerini kiraz et. Abla kabuğunu şeyini ver. Çok hızlı atma.
Midem bulandı arkadaşlar.
Aa, İbrahim kostüm.
Hmm. Teşekkür ederim. Ya teşekkür ederim. Hmm. Ya adamsın. İnternet kostüm teşekkürler. <laughs>
Tamam.
Teşekkür ederim. Aa, düşünün.
Anne oradan gitme.
<laughs>
Yanında.
Teşekkür ederim. Tekrar teşekkürler.
Valla on.
Tekrar teşekkür ederim. Dışında bir daha bir şey kaldı mı? Tekrar teşekkür ederim. Muzaffer sana teşekkür ederim.
Dur sepet getireyim.
Muzaffer teşekkür. Alemin teşekkür ederim. <laughs> Aha, ne oluyor bugün, ne oluyor? <laughs> İnanın.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Aa, bunun elini sil.
Ya çok teşekkür ederim İnanit Kostum.
Elini çabuk.
Ya çok teşekkürler.
Tamam, buradan silersin.
Teşekkürler. Thank you. <laughs> Aa, United Custom teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bugün çok ölü var ya.
Başka insanlar hediye gönderiyor. Teşekkür edeceğim. Ne yapacağım? Teşekkür ederim. Hmm. yedi milyon olur muyuz? Hadi bu akşam yedi milyon olalım. <laughs>
<laughs>
Oo.
Aha ben en iyi birdeyim. Sen en iyi ikide misin? <laughs> Ezik.
Nasıl yaşam dolu bu kız ya?
Aa teşekkür ederim.
Ulan kostüm sende mi?
Evet bana sözü vardı. Bak sakın Barış'a gitme. Attı tabii sana. <laughs> Gel sana ona.
Lan niye kabul etmiyor?
Neyi? Ha.
Yarış attım ya sana.
United Custom bak bana sözün var. Bana sözün var.
Dynamit kostüm. Dynamit kostüm. Bana da sözü var ki.
Hayır bana sözün var.
<laughs> Bana sözü var.
Yeşim teşekkür ederim aşkım.
Bana.
Bak ben parmaklarla geçiyorum. Ha, gözlük için teşekkür ederim.
Ulan ben ortak yayına girdiğim için tüm izleyicilerin düştü. Tabii ki de sen tektin, izleyicilerin çok şu an.
Benim yedi bin altı bin kişi var.
Ha, benim de altı yüz yedi yüz.
Priz var mı orada?
Yeşim aşkım teşekkür ederim.
Ortak yayına girdim Arap Arap arkadaşımla. Nasıl?
Priz var mı orada?
Var var. Arap arkadaşımla yayına girdim. Türklerin hepsi kaçtı.
Barış'ın hamile olduğunu biliyorum.
Nasıl ya?
Bütün bu onunla dolu.
Kimden?
Bas, Baskan Çeto teşekkür ederim.
Kadir o.
Bak az önce bu doluydu, kiraz doluydu, hepsini bitirdim. Yeşim Fan teşekkür ederim.
Oo. İyi iyi. Güzel. Ya cemaat şiir oldu. Drink.
Drink.
Three.
Evet arkadaşlar kazanabiliriz. Yeşim Fan teşekkür ederim. Yapış yapış oldu her yerim. United Kostüm kaçtı.
Unaymut kostüm. Unaymut kostüm.
Yeşim Fan teşekkür ederim.
En iyi bir top one. Nasıl diyeceğiz lan en, en iyi bire çık çıkalım diye İngilizce.
Next station. Top one. Nasıl?
Top one mı diyor?
Metrobüsten atıyor şu an.
Bilo teşekkürler.
Unaymut kostüm top one. Top one. Yeşim, Yeşim yine iki attı beni ya.
Biliyor musun? Fan hesabı açtım ve bin takipçim oldu fan hesabı. Ay, fan hesabı demişim. Yedek hesap açtım az önce.
Unaymut kostümden bir spor araba. Ve
Anladım, bu İngilizce anlatıyor.
evet.
O spor arabanın yarısı benim. İngilizce anlatıyor.
Unaymut kostüm thank you. En iyi birdeyiz. Hiç öyle bakma.
Başka
Hayır, adamım beni yarı
Şimdi
türlü işime geçebilir miydim ha?
yolda bırakmaz. Hayır, adamım beni yarı yolda bırakmaz.
şimdi şöyle bir şey var.
United Custom ne yapıyorsun ya?
Hayır. Bugün altı milyon oldum ben.
Ben de altı buçuk milyon oldum. Altı buçuk altı bir nokta oldu.
E tamam sen geçtin. Gitti sen altı buçuk oldun.
Altı altı oldum.
Sen al e, six five bilmem ne oldun sen, altı buçuk oldun. Sen ben yeni altı milyon oldum. Six milyon. Bak İngilizce söylüyorum. ستة مليون. ترى هذول هدايا ستة مليون.
United Custom yeniliyorum.
altı milyon altı yüz bin ne demek?
Ne yapıyorsun sen?
Ne bileyim ben. <laughs> Şu an onu düşünemem. <laughs> Şu an hiç onu düşünemem. Gidip içeride çalışıp gelirim. Nine Custom thank you.
Yeniliyorum. Kadir nerede ya? Kadir bana hediye atsın. <laughs> United Custom teşekkür ederim ama yeniliyorum.
Kadir seni şu an kurtaramaz.
Şimdi sana da atar.
Kadir bana hediye atsın.
Ona custom.
Mevlüt teşekkür ederim.
Bana at. Ona atma. Ona şey at. At at at. Bana araba at.
Kimse yatma.
Bana kar at. Ona şey.
Kimse yatmazsa sen kazanıyorsun değil mi?
Ne?
Kimse yatmazsa sen kazanıyorsun değil mi?
Evet. Bana bana bana.
Yeniliyorum United Custom.
Ben şu an en iyi birde olmak istiyorum. E, en iyi birle bitirmek istiyorum yayını. Bak yayını en iyi birle
Ama en iyi bir de ben varım.
Hayır
Biraz
bitirmek istiyorum ben.
sen senin
sonra en iyi bire geçeceğim. Ya teşekkür ederim.
Öyle anlatsana. Nasıl anlatayım?
Top one finish.
Ama hala yeniliyorum.
<laughs> Oh, next station. Top one finish. <laughs>
Teşekkür ederim ama yeniliyorum.
Nasıl anlattım ama arkadaşlar?
Sensin Next Station.
Next station. Top one.
Biliyorum Barış.
Ee,
Ama yeniliyorum.
yenil.
Hayır ama böyle değil. Yani Custom. Ben Barış'tan önce altı milyon oldum. <laughs>
Ama ben şimdi bugün altı milyon oldum.
Nasıl pisleştiğini fark ettin.
Tamam ben de bir hafta önce oldum.
Sen pisleştin öyle.
Teşekkür ederim.
Sen evet bak bak ne diyor bak.
Pisleştiğini fark ettin mi şu anda?
Ne?
Saçlarını sarıya boyamış civciv gibi olmuş gitmiş şu an. Ne oldu? Araba mı geldi ona?
<laughs>
Ne oldu? O dondu.
Ne oldu, foton gitti.
Heyecandan TikTok'tan çıktım.
Ne oldu?
Spor araba geldi ama neden şey olmadı?
Ama sayılmadı.
Nasıl ya?
Spor araba geldi ama az önce.
Sayılmadı.
Karı bana at, kar kar bana at, ona atma. Bak ben kazanmak istiyorum bak.
Karı bana attı.
Demek ki YouTube'a girdin.
Karıyı bana atma, karı değil kar. Yani İngilizce araba demek bilmiyorsan.
Bir şey diyeceğim, az önce spor araba geldi ama benim puanlarıma niye yansımadı?
<laughs> O eskidir eski. Yeni geliyordur o.
Hayır şimdi geldi. Bak en iyi bire çıktım.
Hayır şu anda attı.
En iyi birde ben varım.
Hayır ben varım.
Ulan Yeşim en iyi birde.
Kazandım. Beni dinledi bak, kimse yatma dedim. Yeşime at, Yeşime attı ama puan olarak gelmedi.
Oğlum ona attı ona.
Anladın mı?
Allah Allah. Ulan because ben yeni bak yine en iyi ikiye çıktım. Psikolojim bozuldu.
Teşekkür ederim Ümit Kostum. Heyecandan. Acaba yanlışlıkla YouTube'a girdi telefon. Burnuma dokundum. O yüzden mi saymadı?
Ama en iyi birdesin şu an. Top one, top birdesin sen şu an.
Haksızlık, çocuğun altı milyon yerine çok ayıp değil mi?
Ben hep orada.
Evet evet. Şimdi geldi.
Tekrar geldi. Bir tane daha attı.
Nasıl ya?
Ama ben de puanıma yansımıyor.
Oha.
Ama çok ayıp. Şu an sana üç tane atması lazım ki senin altı milyon oldu.
Evet.
Doğum günün.
Teşekkür ederim ama ben de puanıma yansımıyor spor araba.
Şu an, şu an ben altı milyon oldum ve en iyi ikideyim.
Lan çıkar şuradan.
Teşekkür ederim United Custom, çok teşekkür ederim.
İngilizce anlatsana, senden başka İngilizce yok.
Ama benim puanıma neden spor araba yansımıyor?
Böyle kantine şey.
Ben altı milyon oldum ve o şu an en iyi birde.
He's eh, sixteen million but eh, she is first
Bir şey diyeceğim. Kapıyı kapat ya.
Top one.
rating.
United Custom teşekkür ederim.
Ne oluyor ya?
Bir şey diyeceğim.
Ya nasıl nasıl ya?
Ya beni niye dinlemiyorsunuz? Spor araba neden benim şeyime puanıma yansımıyor?
Seni
Arabalar puana yansımazlar.
Evet, o öyle bir şey. Yansımıyor artık.
Barış'ta yansıyor.
Hayır, yansımıyor artık. Bana da şey yapmıyor.
At gör.
<laughs> Ya. Ama hayır, haksızlık bu.
Al dur şu şarjı.
En iyi ikideyiz yine.
Şu an otuz bir bin önde olmam lazım. Yani. otuz bir bin K.
Şunu değiştir onu.
Hayır.
Kendi şarjını takıyorum.
Hayır. Kaç kişi aradı?
Kapatsana mı?
Ya sen ne bağırıyorsun dışarıdan ya?
Bilmiyorum.
Ne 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 var?
Alihan teşekkür ederim. United Custom teşekkür ederim.
Şarjına bak, ona göre takayım.
United Custom'un attığı hediyeler bana şu an yansımıyor puanlara.
Lan dostum ayıptır la. Ayıptır.
Bekle bir dakika, şarjım kaç bakayım.
Şuna bir bağır ki dışarıdan bağırmasın ya. Meryem'e se aramız. <laughs> Bak dışarıda bir tane kuş var.
Şimdi bir dakika abi.
United Custom teşekkür ederim. Kapat ışığı.
Şimdi dur şunu açayım mı?
Hayır.